Mutlu sonlu masaj salonuna hepiniz hoş geldiniz.
Aynen öyle. Bugün gerçekten masaj salonunun mutlu son olup olmadığını fark edeceğiz.
Sever misin mutlu son?
Hiç sevmem. Hepinize merhaba şu an ailesi. Ben Kürşat. Bugün karşınızda yine değişik bir challenge'da ve savaş yarışmayla bugün buradayız. Dostlarımla beraber hamamda, saunada en fazla kalan kazanır challenge. Hani yerse.
Peki hamam mı sauna mı?
He?
Hamam mı sauna mı?
He?
Hamam mı sauna mı?
Hamam demeyelim, sauna diyelim.
Sauna.
Bugün Lapara Tarık ve Berke Juan'la beraber saunada en çok kalma challenge. Saunada en çok kalma challenge'ımızın tabii ki de belli bir kuralları var. Ve bu kuralların tamamı tada!
Ayda cezalar mı ders ödüller mi?
Çark. Kırmızı kısımdakilerin hepsi ceza, yeşillerin hepsi de ödül.
Erimiş ama.
Bu arada ödülü söylüyorum. Hiç yalansız ve fütursuzca söylerim.
Delikanlı. Futur.
Fütursuzca yani.
He.
Anladın mı? Utanmam hiç biliyorsun.
Filtresiz.
Filtresiz kahve gibi. Buraya gelmişken buradan kazanan masajı alır ve gider.
Oo.
Sağlam bir masaj.
Sağlam bir masaj.
O zaman ben çıkmıyorum.
Bence gayet güzel.
Sıcaktan ölürüm, yine de çıkmam.
Çark zaten bize belli şeyleri gösterecek. Örnek eldiven, atkı, bere. Bunları takıp videoya devam edeceğiz.
Ah.
İçerisinde çok
Oh.
Sen ciddi misin ya?
garip şeyler var.
Beni çok darlar.
Sakın.
Bak yemin ediyorum sana.
Daha neler neler var. Siz de daha fazla uzatmadan direkt olarak videoya geçmek istiyorum. Bu imkanları da bize verdiği için Holiday Inn Topkapı'ya çok teşekkür ederiz. Artık videoya geçelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle artık saunadayız.
Bak göbeğe atladı.
Burası gerçekten çok sıcak. Şurada da bir derece var. 51 derece olduğunu görüyorum. Haberiniz olsun. Şu an burası 50 derece arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aa.
Ama sıcak mı sana?
Ay çok kötü.
Güzel.
Arkadaşlar sauna sene 1876'da Osmanlı döneminde bir padişah tarafından bulunmuş.
Ya git felsefeye Doğru mu bu?
O padişahın... Sana bir şey diyeyim mi? Video çalışıp gelmem böyle insanlara sıkıntı yaratıyorsa Buğra abi ben çıkış yapayım.
Dostum özür dilerim, dersine çalışıp geldin.
Ben galiba gerçekten bu yarışmayı kaybedeceğim. Çok fazla daraldım. Daha fazla beklemeyelim artık, çark gelsin ya.
Abi evet.
Arkadaşlar çarkımız geldi. Aramızda ilk şanslı ve gönüllü kişi kim? Bak ödüller de var.
Ben.
Dostum ben şey kabul edeceğim mi?
Direkt hiç düşünmeden ben kanka.
Gel. 2 Tarık, 3 ben.
Çeviriyorum.
Çevir.
Niye 3 sene amına?
Ödül gelmesin.
Oo!
Ne geldi?
Sıcak kahve.
Hayır.
Hayır Allah çarpsın ciddi.
Evet doğru.
Sonradan kaydı.
Sıcak kahve geldi.
Sıcak kahve geldi.
Bu arada sıcak kahve de biraz sıkıntı ha.
Bakayım Beko.
Of. Ben kahve sevmiyorum ama.
Evet, Berke'ye ne geldi sana dostum?
Sıcak kahve geldi de ben çok darlandım.
Sıcak kahve mi geldi? Evet, bakalım Tarık'a ne geliyor.
Evet.
Tarık çevir.
Kürşat sana yemin ediyorum var ya ben çok kötüyüm moruk. Sen yani değişik içeriklerle karşımıza çıkan bir insan olduğun için senden de ufaktan nefret etmiyorum değil.
Çevir.
Okey mi?
Çevir. Bak sana ben söyleyeceğim, tamam mı?
Oh!
Sana ben söyleyeceğim, dur.
Delikanlı gibi.
Of. Su iç.
Su iç. Evet.
Oğlum nasıl terliyorum lan?
Kalbimiz temiz, kalbimiz, kalbimiz, yüreğimiz temiz.
Şimdi bende sıra arkadaşlar. Bir arkadaşıma su çıktı, diğerine sıcak kahve çıktı. Şimdi bana mont gelmezse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Bir arkadaşıma ne lan?
Bir arkadaşıma çıktı, bir arkadaşıma çıktı.
Aha!
Dur, hayır. Hayır.
Hayır, ben de
Ne o için?
Hayır.
açılırsa yenisini isterim abi.
Kendim için çeviriyorum arkadaşlar.
Allah'ım inşallah kıylı tüylü hoodie çıkar.
Aa, saçım yanacak.
Sweet desene. Sweet Bonanza mı?
Hayır ya.
Oğlum ne çıktı lan?
Şınav çek.
Yemin et.
Vallahi.
Çek baba şuna, güzeldir, iyidir.
Şunlardan ne olacak da?
Kaç tane peki? 10. Başlıyorum.
Aa!
O ne oğlum? O ne lan?
Oğlum dar dar nerede çekeceğim?
Ay geri git biraz.
Hayır.
3, 2, 1.
1 2 3.
Abi.
Oğlum inilmiyor, inilmiyor. Kollarım zaten pamplı. Ne yapmamı istiyorsun sen benim ya?
Neyli?
Pamplı.
Ben 10 tane çekeyim, sen başka ceza yap. Okey diyorsan farklı bir cezaya yönlendireyim seni ama Berke'yle ben veririz.
Yok.
Abi nasıl sen kıyafette duruyorsun ya? Of.
1 4 5 6 7 8, bu ne abi?
Oğlum da alan dar dar özürlü. Dar.
Burada çek.
Bak.
Şurada çek.
Dar.
Böyle ineceğim, böyle.
Dar. Bak.
Dirsekten in.
Bak. Lan oğlum sığmıyorum, sığmıyorum. Hadi gel çek bir tane çek. Çek şurada.
Bir tane çekersin ama cezanı değişir.
Çek. Cezam değişmeyecek. Niye cezam değişecek?
10 tane çekmedi abi.
Ya çektim ben, çeksene şurada bir tane bir gör.
Ah. Ah.
Çek.
Ah. Bak böyle ya, bak bak.
Tamam çek.
Bak dirsekten bak.
Tamam çek.
Şu.
Tamam bir. Heh. İşte benim cezam da böyle sen çekersin.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ben 7 tane 7 tane ben çektim, 3 tane de o çekti.
Azıcık adaletin varsa Buğra abi.
Benim 3 tane kaldı.
Böyle bir şey kabul etmiyorum.
Allah kahretmesin.
Abi.
Oğlum burada
Of saçım yanacak. Abi saçım yanacak he.
Ah.
kötü oldum ya. Allah çarpsın kötü oldum abi.
Fazladan da 2 tane çektim. Bu arada az kalsın free kick veriyordum. Belki sıcak kahven geldi mi?
Saçım yanacak. Gelmedi de saçım yanacak. Elle bir saçımı.
Arkadaşlar iç, suyunu iç. Ödülündür iç. Şimdi Berke'nin sıcak kahvesi gelecek.
Buğra abi. Ama ben burada kardeşlerim böyleyken ben bu suyu içemem ya.
İç iç, vallahi iç.
Gerçekten. Yemin et.
Hakkındır iç.
Hakkınızı helal edin o zaman.
Bak iç.
Hakkını helal et.
İç.
Bak bak abi.
Tell me, what can I do?
Oh.
Şundan bir yudum versene.
Hayır.
Allah'ın aşkına.
Ondan bir yudum vermem için gerçekten bana bir şey yapman lazım ya.
Evet dostum.
Kardeşim kahveyi bari yapsaydınız. Ben mi yapayım şimdi bu ısıda ya?
Dostumun kahvesi geldi.
Açtım. Açtım, ben açtım. Ama bunu biliyorum.
Evet. Hazır mısın Berke?
Ay, açman lazım azıcık dökebilmen için.
Oğlum yakacaksın bizi.
Of.
O ne lan kardeş?
Ah! Çok sıcak. Ben bunu şu an hemen içemem ki.
Hemen içme zaten ama iç. Evet arkadaşlar, Berke'nin kahvesi geldi.
Vallahi çok sıcak. İçiyorum. İki yudum alırım.
Biraz iç, biraz iç, biraz iç.
İç.
Ah!
Biraz iç.
Kahveyi nefret ediyorum kahveden ya.
Bu arada ben de kahve sevmiyorum ya. Çay da içmiyorum ben de.
Tamam.
Çok mu sıcak?
Yeter yeter, çok içme vallahi daraldı zaten. Çocuk daraldı. Ah ah. Bu da şey gibi değil mi arkadaşlar bak. Diyor ki versene ben içeyim.
Bak şimdi odanın sıcaklığını nasıl yükseltiyorum.
Bir şey değil mi abi? Bak.
İyi de iyi hareket. Tekrardan Berke'de sıra. Berke dostum al.
Allah'ım inşallah dondurma gelir ya.
O dondurma gelirse ne olur burada biliyor musun? Mevzu çıkar.
Çevirdim. İnşallah dondurma gelir.
Bugün bu sefer bana çok kötü bir şey çıkacak gibi geliyorum biliyor musun?
Allah'ım inşallah dondurma gelir.
İnşallah gelir kanka.
Kanka niye inşallah ya?
İnşallah dondurma gelir. İnşallah dondurma gelir.
İnşallah sana kötü bir şey gelir dostum.
E ben de düşmanlık yapıyorsun. E ben de sana yapıyorum.
Ay şaka yaptım. Aa!
Oh! Ne? Çorba.
Çorba. Çorba. Çorba geldi. Bu da hala kahvemi içiyor ya.
Abi. Çok net bir şey söyleyeyim. Oğlum kahve yağ eritir.
Çevir. Hiç hareket ettirmeyin.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar ya Rabbim. Kürşat'a da Allah'ım inşallah çok kötü bir şey çıkar ya.
Bak işte lafa bak.
Amin ya Rabbim.
Bir yeşil daha görmek istemiyorum Tarık'ta ya.
Hayır. Oo!
Dur artık.
Ne o? Ne lan bu?
Taşları ıslat.
Taşları ıslat. Allah'ım. Ne yapacağım yani?
Taşları ıslatacağım.
Hangi taşları?
Oradaki.
Ya bize de etkileyecek bu.
Evet.
Evet, onun cezası hepinizi etkiliyor.
Aynen.
Oh! Abi ama bir cezası.
Ağzına sıçayım senin. Abi ben sabahtan beri ısıtıyorum zaten burada ama.
Bir şey diyeyim mi? Bak böyle kaldı.
Ya ver ver.
Hayır.
Rabbim. Sana yalvarıyorum ki lütfen Allah'ım Kürşat'a çok kötü bir ceza çıksın ve üstüne bir şey giymek zorunda kalsın. Video öyle devam etmek zorunda kalsın. Şu ezanlar hürmetine ya Rabbim inşallah.
Amin.
Amin.
Şimdi bakalım seninle beraber iman testindesin. Hazır mısın? Bakalım ne kadar imanı kuvvetli bir misin?
Açmasana.
Oo.
Oh. Aha.
Dondurma lütfen, dondurmaya.
Oh!
Süt, su iç. Su iç, su iç.
Hayır hayır hayır.
Hayır, su iç geldi.
Ne geldi?
Sıcak kahve. Sıcak kahve abi.
Hayır, su iç geldi.
Sıcak kahve.
Evet arkadaşlar, cezalarımız geldi. Berke çorba içecek. Ben sıcak kahve içeceğim ve Tarık sıcaklığı daha da arttırıyor. Bu hepimize ceza oldu aslında. Tarık al suyu dostum, dök.
Ben şunları takdim edeyim.
Allah çok kötüyüm, ben çıkacağım galiba.
Şeyler geldi.
Ben bunları vereyim.
Ver.
Sıcak mı? Of!
Yavaş dök, insan gibi dök bak, insanoğlu gibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Tamam.
Aa!
Dökeyim biraz daha.
Hayır hayır.
Oo! Dostum var ya, humuslu çorbanın.
Ekmek de getirsinler mi?
İlk bir cezasını bitirseydi ya.
Bir ödülümü yeseydin ya.
Bu ödül değil ki oğlum, o ceza.
Benim için bir ödül bence.
Bir ver bakayım ağzıma nasıl bir şeymiş o.
Ver bakayım bana bir.
Ne oluyor?
Ver bakayım bir tane. Bir tane versene.
Emir pipet var mı?
Niye vereyim oğlum ya?
Çok güzel geliyor.
Ver bir tadına bakayım.
Bu ödül ödül. Ödül değil ceza.
Bir kaşık ver.
Ben de verdim bir tane de olur.
Sana bir şey diyeyim mi?
Sus.
Evet arkadaşlar, çorbamız içildi, kahveler içiliyor.
Ver ben de çevireyim oraya.
Sen de bir çevir bakalım. Sana yeni bir ceza gelsin, yeni bir ödül gelsin. Dostum bak. Bir yerde sabit koy, orada çevir, yoksa dönüyor bak.
Allah'ım. Eğer ki kalbim temizse bir adet dondurma istiyorum senden.
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eğer kalbin pisse ne olacak?
O zaman kalbimin pisliğini göreceğiz.
Kapıda 10 saniye.
Kapıdan 10 saniye. Oh. Kalbim temizmiş biraz.
Vallahi var ya ne kadar şanslısın sen ya.
Tut. Senin kucağında ödül alacağım. Tut.
Ha burada. Gel.
Hayır sen görme.
Gel. Çevir.
Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın ya.
Vallahi güzel güzel bir şey çıksın bu sefer sana. İçime benim de öyle doğdu.
Vallahi ya.
Çünkü burada bütün musibeti, belayı biliyorsun. Her şeyi ben çektiğim için.
Hadi ona kadar.
Eldiven atkı beni! Hangisi? Hangisi?
Hepsi, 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 hepsi.
Hangisi?
E hepsi amına.
Hepsi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir şeyin azizliği ya. Vallahi abi bak.
E ne oldu ben?
Su iç geldi amına. Abi ama bak ben sana bir şey diyeyim. Şu an su iç yani bu he.
Hayır.
Bunu yanlış yapıştırmışsınız. Bak 20'de abi.
Evet.
20 su iç.
Tamam, sakin. Evet arkadaşlar, Tarık'a eldiven, bere ve atkı geldi.
Buğra abi. Doğru mu? Sen onaylıyor musun?
Onaylı. Vardan onay geldi, sıkıntı yok.
Onaylıyorum. Ben dedim zaten üçünü de takacak diye.
Evet.
Hayır şeyi diyorum ya. Su iç daha iyi değil mi?
Hayır ama onların hepsi farklı boyutlarda üzerinde farkındaysan.
Allah'ım çok mutsuzum.
3. Kendim için çeviriyorum. Allah'ım bir dondurma.
Oğlum eldiven atkı bere ne? Atkı takmam ya. Atkı ne?
Takacaksın.
Tüy kaşındırır oğlum.
Umurumda değil. O zaman çıkıp gideceksin.
Allah'ım inşallah sana sivit gelir, mont gelir. Allah'ım inşallah.
Tamam, inşallah bana dondurma gelir.
İnşallah ya Rabbim. Yalvarıyorum Allah'ım. Lütfen ya Rabbim.
Düzgün bir şey gelsin lütfen. Lütfen, lütfen, ihtiyacım var.
Yemin ediyorum mont.
Oh.
Sen bana bedava sıcak su torbası.
Of.
Aa.
Sıkıntı.
Ellerine ellerine. Lan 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 lan.
Evet arkadaşlar. Hazırsak cezaları çekelim.
Ya ben de dışarı çıkıyorum.
Sen çıktın zaten dışarı.
Hayır çıkmadım.
Şimdi 50 saniyelik ceza turumuz başladı. Vücuduma değdiremiyorum sıcaktan. Bu çocuk bayılacak. Bak.
Bu çocuk tamamen şımarık, anladınız mı? Anası babası bunu çok şımarık büyütmüş.
Şampiyonlar Ligi.
Bakın hareketlere. Bak.
O şu an kendini şey falan sanıyor. Sherwood Brothers.
Ya böyle bir şey sen ne ya?
Aynen aynen.
Sallaha bak.
Sherwood Brothers resim falan
Al
Aynen aynen.
sanıyor kendini.
işte al.
Bak.
Al al.
Bak.
Al.
Hareketlere bak. Allah'ın şişkosu seni.
Bu arada duracaksın.
Oğlum duramam ben böyle ya.
Çeviriyorum.
Bu arada arkadaşlar gerçekten kalbim daraldı.
Ah!
Çok kalbim duracak gibi hissediyorum.
Ben seninle çakal.
Üflüyorum, nefesim sıcak vuruyor. Çeviriyorum.
Çevir. Bir şeyler olacak ha. Bir işaret geldi.
Dondurma çıkacak ha.
Ben de hissettim. Kenara gel biraz.
Su geldi.
Aa.
Eldiven atkı bere.
Su geldi oğlum, salak mısın?
Eldiven atkı bere.
Lan salak mısın? Su su.
Eldiven atkı bere.
Tamam, o cezayı sen çektiğin için.
Su geldi zaten.
Bir daha çevirecek abi.
Su geldi su, özürlü, bu ne?
Su geldi, su geldi.
Ne bu?
Ben de gördüm abi.
Bir koyacağım şimdi ağzına bak.
Yalan söylüyorsun oğlum, sen salak mısın?
Lan neye yalan söylüyorum? Böyleydi gerizekalı.
Gerizekalı bak dinle. Bu burada kaldı.
Biraz daha.
Burada kalınca ne oluyor bu? Buğra abi sen söyle.
Hayır hayır. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben doğru söylüyorum. Belki su iç geldi vallahi.
Manyak ya.
Su iç.
Tamam, çevir.
Al.
Su iç mi geldi?
Çevir çevir.
Eyvallah kanka.
Çevir hadi çevir.
Var ya dümensin yani.
Aha.
Vallahi dümen değilim oğlum.
Dümensin yani.
Gördüm.
Allah'ım inşallah bana mont çıkar.
Allah'ım inşallah mont gelsin. Şu mont var ya gelsin.
Hadi. Hadi.
Şu mont gelsin sana.
Hayır. Hayır.
Ceza sil, ananı satayım.
Bir tanesi. Bir tanesini siliyorsun.
Tamam, hepsini takıyorsa hepsini siler.
Abi bu zaten bir ceza. Bir ceza.
Suyum nerede suyum?
Evet. Geldik bana. Hazır mıyız? Hızımı kuvvetli aldım ki yalan olmayayım. Allah'ım lütfen. Lütfen Rabbim dondurma gelsin. Allah'ım lütfen Rabbim. Aa! 3,
Niye?
Soğuk çarpılıyor.
2, 1.
Adnan öyle öyle. Oo.
Aa! Yapma. Yapma.
Gel gel.
Thanks God.
Of. Buz gibi.
Of çok iyi. Beko son turu çeviriyoruz dostum. Bu arada aranızda pes etmek isteyen var mı?
Yok, ben gayet mutluyum. Hayır, ben gayet mutluyum, elimde suyum var.
Mont gelecek ya. Ben çıksam mı ya?
Çevir hadi benim yerime. Çevir hadi benim yerime.
Sen bornozu aldın. Bornozu aldın sen.
Bu arada gözlerim yanıyor ya.
Bana şimdi kendi elleriyle dondurma yedirecek, seyret.
Abi bir çıkım geleyim mi? Gözlerim çok kötü oldu benim.
Kendi elleriyle dondurma yedirecek bak, Tarık'a çevirdim.
İnşallah. Dondurma gelirse var ya, nefret ederim senden.
Ay. Ya yine su geldi ya.
Abi bir şey değil.
Bir tane daha su alabilir miyim?
Bir su daha versenize.
Ver onu bırakayım, yenisi gelsin.
Yok.
Tarık al.
Ne?
Tarık. İmansız gibi çevirsene.
Oha.
Hadi.
Dostum hakkını yemeyeceğim. Ne gelirse o hakkımdır ya.
Bırak.
Vallahi mont geliyor.
Heh, şınav çek. 20 tane. Namussuza baksanıza.
Bunu iyilik yapıyorum şu an.
Aynen.
Beko su at, biraz daha 5 tane daha çekeceğim.
Ah! Yeter, yeter, yeter. Kalk yeter. Evet, son tur.
Kanka çok darlandım. Allah kahretsin, çıkacağım şimdi.
Sesini kes.
Çıkıyorum ben.
Ne?
Çıkıyorum ben. Vallahi çok kötü oldum. Abi ben çıkıyorum. Yok ben pes ediyorum.
Daha şimdi abi.
Yok vallahi pes ediyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben normalde de böyle sıcaktan, sıcağa böyle yakın yerlerden, nasıl söyleyeyim böyle kalabalıktan falan çok darlanan, böyle deliren bir insanım. O kadar dakika sıcakta durmam da ayrı bir şey benim için. Gerçekten nasıl durduğumu ben de bilmiyorum. Ama yani spora başlamama falan da gerek yok. Çünkü vücudum hala on numara. Bak.
Su kazandın mı? Bu su içiyor abi.
Dostum çok kötü oldum. Dursana bayılacağım. Evet Tarık, son ikiye kaldık dostum. Dayanamayacağım, damağım uyuştu biliyor musun? Damağım uyuştu. Şu an dehşet kötüyüm. Damağım gerçekten uyuşmaya başladı. Yani kendimi hissetmemeye başladım. Tarık gel çevirsene. Ellerim falan uyuştu.
Kanka sakin ol. Şimdi abi son turdayız herhalde. Sen çünkü bu turu da oynamak zorundayız. Bundan sonra bırakacağım.
Yok evet, daha oynamayacağım zaten. Çok kötü oldum.
Şimdi ben çevireceğim, sen çevireceğim, bitecek.
Evet.
Okey.
Çevir dostum lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Allah'ım. Dondurma. Dondurma versene Kürşat'a. Bak hediyemi sana veriyorum kardeşim.
Dostum bu çıkan da senindir.
Abi şu ara... Hayır benim
Çıkan senindir. Sen kendi istek arzuna söyledin.
Hediyeyse. Hediyeyse.
Ben kendi istek arzumla söylüyorum.
Hediyeyse kanka.
Bu da senindir.
Hediyeyse.
Bu da senindir. Çorba. Ah.
Tamam ben de çorba içeyim.
Ah.
Sen de şey iç. Pes ediyor mu, devam mı?
Ben pes ediyorum. Benim yapabileceğim bu kadar. Dondurmamı alabilir miyim? Dondurmamı yerken videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ay. Yok yemeyeceğim ben. Dondurma yemiyorum.
Konuşamıyorum. Dondurma sıcak. Dondurma kaynar.
Çok fazla kötü oldum ama bir zaman sonra alışıyorsun.
En kötü durumda olan burada sensin. İlk önce onu da söyleyeyim. Onu atlamayalım. En kötü durumda olan Buğra abi.
Evet, kamera arkamızda Buğra abiye gerçekten kocaman bir tebrik, bir alkış.
Buğra abiye çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bu arada bu video sizlerden 50.000 like geliyorum. Bu videonun devamı gelirse farklı kişilerle daha yüksek derecede sıcaklarda bekleyeceğiz. Ellerim avuçlarım titriyor. Bu arada bir vücut geliştirmeye girdim biliyorsunuz, 90 günlük. Bundan da haberdar olun. 90 gün sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.
Kürşat, çirkin vücutlarımız için özür dileyeceğimizi söyle ve 90 gün sonra böyle bir şeyle karşılaşmayacaklarını da anlatırsan ben çıkıyorum kardeşim.
Dur be.
Böyle çakallara, çukallara.
Bizim çakallarla makallarla işimiz yok kardeş. Bize adam lazım, insan lazım, dost lazım.
İşte bizim böyle çakallarla işimiz yok. Kardeşim birinci ben oldum, tamam mı? Dondurma ödülü geldi. Ne dedim? Gittim verdim. Yalan mı? Dondurma ödülümü verdim. Yani bizi sıcak mıcak hani böyle şeyler etkilemez. Anladın mı?
Arkadaşlar tekrardan kendinize çok iyi bakın. Bay bay.